Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomdan karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz yine. Arkadaşlar bu benim üçüncü videom. İlk iki videomu severek izlemişsiniz galiba ama abone olun arkadaşlar. Yani izliyorsunuz madem öyle abone de olun. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar. Hemen ben bu videoda arkadaşlar bir tane sürprizim var size. Sürprizler her zaman merak edilir. Evet arkadaşlar, yok 90 bin hasar çok da. Ben bir yer boss bölümü oynayayım. Arkadaşlar en yüksek karakterinizle boss bölümü oynayın ki size en iyi şey gelsin. Ben ama bununla oynayacağım. Çünkü ben bu karakteri çok seviyorum. Leon. En sevdiğim karakterlerden biri. Arkadaşlar bu arada Leon'da hızlı kaçma olduğu için buna dolayı da hani güzel oluyor. Hemen azaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle. O helal olsun Rico'ya. Oo ben kaçayım da. Ben şöyle birazcık canım da olsun. Arkadaşlar klavyede sıkıntı var. Kusuruma bakmayın. Ama Rico işini biliyor bu arada. Ha arkadaşlar bu arada ben göstereyim. 1000 1000 benim canım artıyordu bunda. Şu an mesela bir kişi benim canımı azalttı. Çok pis az. Herhangi şey bir bot. Hemen ben canımı yeniden doldurabilirim arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Arkadaşlar kanala abone olup ve like atın. Arkadaşlar bundan sonra size bir sürprizim var. Sürprizi yani ben videonun sonlarına doğru yapacağım. Oo bak arkadaşlar canım azken göstereyim. 1000 1000 1000 canım arttı hemen. Hemen fullledim canımı. Tabii bunu zor anlarımda yapacağım. Yani öyle söyleyeyim ben. Şöyle hemen geç. Doğdu adam. Adam da 800 vuruyor. İyi vuruyor yani. Şu anda boss'un canı bayağı bir az. %30 kaldı. Bizim Rico yeniden özel güç basacak galiba. Yok yani özel güç bas. Arkadaşlar donma olabiliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Zor anlarda ben bu karakterin canından yararlanabilirim. <clears throat> Şöyle şunu da alayım. Şöyle görü basayım, ben kaçayım. Bin bin canım da artar hem. Arkadaşlar bu arada hızı mı alsaydım bilmiyorum ama şöyle ben kaçacağım şu anda full. Birisi doğdu, bir Emz doğdu, bir Emz doğdu. Bu arada uf güzel indiriyor adam. Arkadaşlar daha demin iki takım arkadaşım öldüğünde ki gibi ben direkt öğlen bas kaç yapabilirim. Tabi o sırada ben ölürsem o benim kendime yaptığım kötülük olur. Bir şey diyemem ben ona. Aa, yendik bunu. Heh. Daha video ya. Biz ne kadar hızlı kestik ya. Tabi düşünen olabilir. Normal olduğu için olabilir de. Her neyse. Bunu yaptık. Oo, bu arada 40 tane daha aldık. Ha, 100 tane fazladan geldi yani. 100 tane yine duracak arkadaşlar. Heh, ben şimdi geldim. Bunu oynayacağım yani. Bir iki el bunu oynayayım yani arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Video biraz uzun olsun. 11 dakika yapmak istiyorum videoyu. Video 11 dakika olursa daha güzel olur. 11-12 dakika öyle düşünüyorum. Bu arada Sunny ya Shelly'nin yavaşlatması benim çok hoşuma gidiyor. Özel saldırısında Shelly'nin yavaşlatması çok hoşuma gidiyor. Ben şunu kırayım hemen. İkinci yük bu. Şu an ben bir klon basma adamların yerini öğrenmem lazım. Oo, canımın içinden geçti adam. Hop, ben öldüm. Ben öldüm ya, biraz kasıyor nedense. Kusuruma bakmayın yani. Onu gelirse onu alır, ben de doğarım hem. Avantaj olur bize. Leon olarak, ben bir Leon olarak böyle hemen uzaktan sıkayım. Şu an ben hemen yani kontrol ettim. Hayır, sakın dalma. Lütfen dalma. İlk 5'teyiz şu anda. Kaç. İkisi de bana koştu bu arada nedense. Shelly alabilir bak. O Shelly'yi alabilir bizimki. Tek Shelly de değil. Güzel av partisi. Avlayacağız, avlanacağız biraz da. Ben ölsem de bir şeye yaramaz. Benim amacım bizim adamın şeyi olsun biraz. Bu arada o da ölecek ya büyük ihtimal. Yaşaması bir mucize olur. Aa, mucize değilmiş. Oldu çünkü.
Aa, ilk üçe girmişiz. İlk iki hesaplaşma. Ve 8 yüklü adam. Biz kaçalım. Randırı. Bu benim değil. Çünkü ben de öldüm. Keşke görüme bassaydım ya. Video 6 dakika oldu. Daha yarısındayız. Yani daha çok olacak. Bakalım bakalım. Yeni bir şey varmış. O da yine aynısı ya. Bir el daha mı onlar atsam acaba ya? Hoşuma gitti. Tamam, bir el daha bunlar atayım ya. Arkadaşlar hoşuma gitti vallahi, yalan yok. Yani ben bu oyunu oynarım ama yani videoda hem hoşuma gitti hem de sizden beraber oynayalım yani. Arkadaşlar bu arada ben canlı yayın yapabilirim. Canlı yayınımda sizden beraber olacağım. Canlı yayında bana istek atıp beraber oynayabiliriz. Hadi kaç. Ya, yardım edin bana, yardım edin. 80 can run. Ben öldüm. İki koltuğa bağlıyız şu anda. Paylan Sosi Jop'a bağlıyız. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum ben bunu. Sosi Jopi adı hilesi, karakter çıkartma hilesi yani bir nevi diyeyim. Haberiniz oldu arkadaşlar. 7 dakika oldu video. Ben size göstermek isterim ama videoyu alan kaplamasın istiyorum ben. 2 tane 1200 vurdu. 1280 kaldı yine canım. Ben şuradan şöyle kaçayım. Uf. O ne biçim deldi orayı. Arkadaşlar bu arada ben videoyu durdurup size son dakikalarda size çok güzel bir haberim olacak. Hayır, git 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 git. Klavye bazen algılamıyor. Sıkıntılarımız var klavye ile alakalı. Hop tek. Aa, kusura bakmasınlar da ben kötü oynuyorum yani arkadaşlar. Ya o kadar iyi oynadığımı zannetmiyorum ama siz beni izlediğiniz için de mutluyum. Şöyle bir fake. Şöyle bir daha bir fake. Şöyle gelsin o. %18 kaldı. Arkadaşlar bu arada Leon'un ikinci yıldız gücünü de yaptım çünkü videomu atmıştım Nani geldiğinde. Bu arada Nani için de bir videomuz var. Yani yok değil ama benimki Nani çıkma şansı olur ancak. Şans işi olur Nani'nin çıkması.
14.000 canı var. Şu anda sadece 10.000 ve bitti arkadaşlar. Video 9 dakika oldu. Her neyse ben sürprizime doğru gideyim en iyisi. Yani sürprizimizi yapalım bakalım. Beğenirsiniz inşallah. Başlatıyorum videoyu. Ay ne başlatıyorum videoyu. Alıyorum elması. Bu videoda ben sizi kırmayacağım arkadaşlar. Bu arada şu üçlünün bir videosu olacak. Şu üçlünün bir videosu olacak. Arkadaşlar bakayım sırada ne var? Küçük kutu var. 45 yok, gerek yok. Arkadaşlar sizin için her şeyi yapıyorum. Yoksa ben hiç almayacağım normalde. Siz yani sizde bir hediyem olsun öyle. Çünkü yakında her an her şey olabilir arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar içinden tahmin ediyor olabilir. Çünkü her şey olacak yakında. Şöyle dükkanı full alacağım arkadaşlar. Oo. Kaç tane diyordu ki o 278 liraya satılıp? Aa, 139 tane bayağı iyi. 21'e M, Dynamite'a 28 gerek yok Dynamite'la Emz. Bir alıyorum arkadaşlar. Uğur böceği B mi? Yoksa Bandita Shelly'yi mi alsam? Şu anda karar veremedim. Ama Shelly'm 20 rütbe olduğu için ben Uğur böceği B'yi alıyorum. Sizin için arkadaşlar. Her şey sizin için. 30 taşa aldım gitti. Taşım kalmadı bu arada, 5 taş var sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi B dönüyor. Evet arkadaşlar, Uğur böceği B'yi aldık. Ama sizin için arkadaşlar, yoksa benim hiç umurumda değil Uğur böceği B falan. Yani her şey sizin için. Yoksa ben almak da istemiyorum fazla. Arkadaşlar görüyorsunuz Uğur böceği B. Kesinlikle sizin için ama yani bunu bilin. Bu sizin için yüzde, yani kesinlikle bilin siz bunu. Evet. Yani yakında bazı şeyler olacak, o yüzden herkes kopacak. Arkadaşlar bu arada bu 800 lira istiyor. Yapabilirim ben bu oğlu. <laughs> Arkadaşlar şöyle ben 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 tane 13 tane 14 tane 20 rütbem var. Bu arada arkadaşlar tek 14 tane değil. Yakında ben bunu 15 yapacağım için 15 tane ve 16 17 tane olacak. Çünkü az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.